Agalar ise Speed Hot Pursuit'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son nerede kaldığımı hatırlamıyorum çünkü bilgisayarda bir sorun yaşadı. O yüzden oyunu bilgisayara formatlamak zorunda kaldım. Save dosyasını alamadım. O yüzden nerede kaldığımı hatırlamıyorum. Oraya kadar normal oynayarak gelmeye çalıştım. Şimdi devam edelim. Devam ki. Diyorsun Maserati. Maserati. Belki de bu yarışı yaptık, bilmiyorum yani. Ama vazgeçmek yok. Devam. Abilerim, ablalarım. Süre mi? Kesin süre. 1.44. Sanki ben bunu oynadım gibime geliyor ama. Hadi bakayım. Böyle bir yarış vardı gibi mi hatırladım gibi. Arada bir böyle takılmalar olabilir. Bilmiyorum. Sebebini hala çözüm bulamadım. FPS drop'umsu bir şeyler olabilir. Bunu idare edin. Çözümünü bulamadım. Öncekilerde yoktu evet de bu seferkinde var maalesef. Normalde bende Hot Pursuit Remastered var. Satın alınmış. Ama işte onu indirmedim be. O daha zorlar diye düşündüm. Abicim buradan sağa kestirme yok. O daha zorlar diye düşündüm. O yüzden onu indirmedim. O yüzden buradan devam. Yeni yollar. Oy. İşte burada arada bir FPS drop yiyoruz. Yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz ya. Biz nelerin üstesinden geldik. Yaptık altın. Hop, tamamdır. Tam bunu hatırlamadım. Bu bölümü yapmamışız. Oo, Aston Martin DBS o. Bu açılmıştı değil mi? Hatırlamıyorum. Yüksek ihtimal açılmıştı. 285 bin aynen. Bu açılmıştı. Buna şaşırmayalım. <laughs> Belki şeylere şaşırırız. Yarış diyor Prestige. Jaguar. Başka var mı? Bunlar alınmıyor zaten. Bu ikisi arasında geçen yarış. O zaman tekrar Gran Turismo isim geliyor ya of.
Gran Carbio. Müzik seslerini kapattım. Öncekilere telif atmış. Müziksiz de olmuyor değil mi? Müziksiz de olmuyor. Ne bileyim, Rusya'dan telif yemiş, anlamadım. 21 kilometre. Ananın nikahı be. Bu yarış 8 dakika sürer galiba. Aa, bu yarış hatırlıyorum lan. Herkes sola gitmişti. Tamam. Demek ki öncesini yapmışız biz. Ya da yok, hayır. Öncekini yapmamışız, bunu yapmışız. Ama tekrar izleyeceğiniz, yapacak bir şey yok. Ya üf. Audi. Adam bak. Bana bir şey diyesim gelmiyor ya. Abi dur. Kestirmeye gireyim diyecektim de giremedim. Girdim de iyi giremedim. Oradan fark ettim kestirmeyi. Önden giden araç kim? Ulan kestirmeye girdik. Yine altıncıyız. Yine altıncıyız. Ne fark? Niye bu kadar çok kaydı bu? 7. olduk. Önden giden araç kesin Audi ya. %100 Audi. Yok, Audi değil. Audi oradaymış. İkinciymiş Audi. Kesin Porsche. Oğlum bayağı fark açtı ama o. Ben de yetişemiyorum nedense. Like with me. Dum, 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 dum. Ya <laughs> fren kısmı işte, geri zekalı. Ne güzel kaydırıyordum. Düz yol. Happy Nation. Happy Happy Nation. Vallahi tam da yerinde durdum, geçiriyordum bir tane. Ananı satayım, kestirmeye kaçırdım. Neysin lan sen? Dodge musun? Yo, Porsche işte dedim. Geldim abicim. Araba niye sekti lan?
Hadi oğlum eşet altın. Ananı kestirmeye gireyim diyecektim de giremedim. Yetişir o bana. Yetişir. Çok düştük. 180'e kadar düştük. Yokuş yukarı ya. Geçti. Alfa Romeo. Arkasından Audi. Arkamdan bir de Porsche geliyor. Porsche yetişemeyecek yüksek ihtimalle. Nitro'yu bastım. Durdum. Bastım. Durdum. Bastım. Durdum. Tamam. <clears throat> Vites düşürdük lan. Nasıl bir yokuştan çıktıysak. 5 kilometre, 5,5 kilometre kaldı. Şurada bir kestirme var. Oraya girmemiz lazım. Hop girdik. Ananı satayım. Ananı satayım. Çok kötü bir giriş yaptık. Öf. Kontrolü kaybediyorduk ama öf. 2 kilometre kaldı. Hadi be aslanım. Hatasız gidiyoruz şu anda. Sıkıntı yok. Kestirmeye girmeyeceğim çünkü kestirme değil o. Son bir viraj. Bas gaza. Nitro'yu da kökle. Tamamdır. Bu kadar. 5,5 dakika sürmüş. 5,5 dakika.
Oğlum yeni araç mı geliyor? Yok gelmedi lan. Hayret. Hayret lan. Jack takip. Ekipman diyor. Jammer.
The cops have been increasing their use of force. To combat this, we have fitted your car with a jammer.
Ha, bana EMP kilitlendiği zaman ben Jammer kullanacağım galiba.
When in pursuit, you can activate this device to disable the communications and weapons of all cops for a limited time.
Bunu demek istiyor. Aynen. Yoksa bana yaklaşan araçları şey mi yapıyor?
While active, this weapon will also show you the position of any local roadblocks the cops have set up. The effect will only last for a short time.
Ne oldu lan?
After this, the system will need to recharge before you can activate it again.
Anlamadım ben.
Activating the jammer takes a lot of juice, so you will only have enough for a few uses.
Ben anlamadım pek Jammer'ı. Oyunu bir de Türkçe yaptım ha. Yine iyisiniz ha. BMW, BMW abicim, BMW ya. 294 basıyor. Şöyle bir mavi. İki tane trap var. 4 tane jammer, 2 tane de EMP. <clears throat> Koşullar şimşekli. Yağmurlu galiba. Niye gündüz gibiymiş gibi, gündüzmüş gibi gösteriyor ama 21.00. O Mustang geliyor arkadan. Suspect spotted. Jammer ne boka yarıyor anlamadım ben bu arada. Cidden anlamadım. Ananı satayım. Sıkıştırdı ya. Önüme gidemedim. Sağa da gidemedim. Ping. Arabanın anası ağladı daha başlangıçta. Arabanın anası. EMP atacağım da. Boşa gitti.
EMP missed the target.
Allah boşa gitti. Ananı satayım. Neyse son anda kırdık. Oy. Dodge çok fena kaza yaptı. Yeni araç geliyor galiba. Yo. Zaten vardı. O Mustang'den daha mı hızlı bu? Kestirmeye mi girdi lan o yanlışlıkla? Ya benim de girmem lazımdı aslında da. Ben görmemişim. Oğlum sola basıyorum, araba sola dönmüyor artık. Hop patla. Hadi bakayım.
Spike strip online.
Şunu bir deneyelim bakalım. Ne boka yaradı anlamadım lan. Ne oldu orada?
Jammer available.
Ananı satayım, çok geç attım. En azından normal arabayı patlattı. Sonra da gitti arkasındaki arabaya vurdu normal arabada. Pat. Abicim ben Jammer ne boka yarıyor anlamadım ben bu arada. Hala anlamadım.
Jammer ready.
İki tane Jammer kaldı ama hala anlamadım. Araç çok fazla hasar aldı ya. Araç cidden çok fazla hasar aldı. Uuu. Böyle arada bir işte FPS düşüyor. Yeni araç galiba. Aynen. Jaguar. Aston Martin sandım bir anda. Bir anda Aston Martin sandım.
Approved. EMPs are authorized for use.
Onların önüne gittim iyi ki. EMP mi kullanacaktı, bana mı öyle geldi? Jammer engelleyici değil mi? Engelleyici. Bu bana EMP attan basmam lazım değil mi?
Jammer online.
Galiba EMP ile bağlanıyordu, bağlanamadı. Tam kaza yaptı. Tamam, jammer attım. Aynen bak. Ama başka <laughs> yok bu arada. Bok yedik ha. Vallahi başka yok. Başka yok. Ananı satayım, kestirmeyi kaçırdım. 1.7 kilometre kalmış. Sakın kilitlenme. Başka yok. O vurdu, polise vurdu. Kestirmeye de girmedik. Dikiz aynasına bakmaktan kestirmeye mi girebiliyoruz? Görebiliyorum. Ananı satayım. Yapma. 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 Oy. Dibimde şey vardı ha. Araç vardı.
Allah. Arama seviyemiz arttı. 5 olduk. Yeni araç. Bakalım ne geliyor. Dodge Challenger LT8. Nice. 38.000 dolar. Asfalt ormanının hükme süren kralı. Hüküm süren kralı. Hükme değil lan. Hop. Buradan Gauntlet mi? M güç yazıyor lan. Oo, yine bir BMW vakası. Buna bir kırmızı gidelim. Sadece <clears throat> trap var 3 tane. <clears throat> 2 dakika 55 saniye diyor. Ha tamam. Süre yarışı 2 dakika 55 saniyede bitirmem lazım. Ama polis de olacak. Onu anladım. Aslan parçası geldi. Direkt Dodge Shelby GT Mustang. Bir tane daha. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ben kestirmeye girsem mi ki? Kenara çek mi dedi lan o bana? Oğlum o ne lan? F-16 geçti üzerimden. Orada bir FPS düşüyor tabii. Tamam. Hazır değil maalesef. Dur seni geçmem lazım ki vurma.
Spike strip online.
Oh be. Vurma. Vurma ki şu kestirmeye girelim. Nitro toplamam lazım. Yaklaşıyor. Yaklaşıyor. At, niye o kadar geç attı?
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Bastım.
Spike strip missed the target.
Bak yine geç attı. Neyse arkadaki gitti de. Bir tanesini istedik ya. O çok kötü oldu. Bir tanesini istedik, o çok kötü oldu.
Ananı be. Sen git bir bakayım. Kaza yapmış polis. Git bakalım şöyle bir.
I need another car. We just lost a unit.
Başka bir arabaya ihtiyacım var.
Wrecker is unavailable at the moment. Hold tight.
Ananı satayım. Çok yavaşlattı beni. Abi yapma be. La bir salla beni. Bir salla. Allah'ın cezası. Yetişemeyeceğiz ya %100. 25 saniye. 15 saniye pardon. Ay sıçayım ya.
Suspect has left the road and entered the desert.
5 saniye yok, yetişemeyeceğiz. Çok yavaşlattı. Gümüş alacağız bunda da. Çok FPS düştü lan. Yapacak bir şey yok. Gümüş aldık. Çok çok engellediler ya. Çok yani 200'ün altına çok düşürdüler hızımı. Yeni seriler mevcut. GTR. Yeni serilerde de yeni arabalar mı? Yeni araç geldi. Bakalım. Bentley. Continental. Super Sport. 67 bin. Şimdiye kadarki en sıra dışı Bentley. Burada bir tane daha yarışım var. Yok. Hayır. Yukarıda. Sıcak takip. Yine polislerle. Oo. 115, 113, 107, 125. Abicim Dodge Viper abi. Dodge Viper. Dodge Viper. Agalar bir bölümden sonra gelelim. Hemen bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.